Birbiriyle ilişkili görevleri görev grupları altında gruplayabiliriz. Bunlar iş paketleri gibidir. Görev çubuğunu tutup sürükleyerek görev tarih aralığını değiştirin. Görev çubuğuna tıklayarak görev detaylarını değiştirebilirsiniz. Örneğin görevli ekleyebilirsiniz. Renklendirme alanından görev çubuğunu renklendirelim. Bu çizelgeye görsellik katacaktır. Görev grubu altına görevler eklemeye devam edelim. Görev çubuklarının sonunda çıkan yuvarlaktan görevleri birbirine bağlayabiliriz. Bağlantıya tıklayarak iki görev arasındaki zaman aralığını belirleyebiliriz. Görev eklemeye devam edelim. Görevin çubuğuna tıklayarak düzenlemelerimizi yapalım. Bu görev grubundan sonra yeni bir görev grubu oluşturalım. Altına görevleri eklemeye devam edelim. Görevlerin sıralamasını görevi tutup sürükleyerek değiştirebiliriz. Gri görev grubu çubuğuna tıklayarak altındaki görev çubuklarının rengini değiştirelim. Böylelikle görev gruplarını da renk olarak gruplandırmış oluruz. Görev grubu ve görev oluşturmaya devam edelim. Gantt interaktif bir araç olduğu için çizelge üzerinde her değişikliği yapabiliriz. Hata yapsak bile oluşturduğumuz görevleri çizelgeden çıkar diyerek çıkarabiliriz. Bu işlem görevi silmez, sadece görevi çizelgeden çıkarır. Görev gruplarını ve görevleri tutup sürükleyerek sıralamalarını değiştirebiliriz. Tamamladığımız proje planlarının üzerinde sonradan da değişiklik yapabiliriz. Görevi çizelgeden çıkartmak, çubuk renklerini değiştirmek, bağlantıları silmek ya da zaman aralığını değiştirmek, görev süresini uzatmak ya da kısaltmak gibi. Yukarıdaki filtrelerden görevin durumlarına göre filtreleme yapabiliriz. Çizelgede görevler üzerindeki görevleri görüntüleyebiliriz. Tamamlanan görevler varsa onların tamamlanma tarihlerini ekleyebiliriz. Görev durumuna göre renklendirme yapabiliriz. Tarih değişikliklerini görüntüleyebiliriz. Gantt çizelgesi sayesinde projelerimiz daha planlı ilerler. Herhangi bir değişiklik olduğunda Gantt üzerinde bu değişikliğe göre planımızı tekrar gözden geçirebiliriz. Her şey zamanında yapılır, takip etmesi kolay olur.